Doğduğumuz günden beri namaz kılarız. Yani akıl baliğ olduktan sonra bize namaz, oruç anlatılmıştır, şehadet anlatılmıştır. Böyle bir imanla gideriz. Neden namaz kılarız? Niçin oruç tutarız? Bu şehadetin karşılığı nedir? Bunu araştırmayız, soruşturmayız. Hakiki iman ve taklidi iman. Yani tahkikidir aslında, ben hakiki diyorum. Sorgulama olmadan, araştırma olmadan, düşünmeden inandığımız şeyler taklidi imandır. Buna imanı farz kabul ederiz. Dolayısıyla bütün amellerimizi bu taklidi iman üzerine inşa ederiz. Oysa imanımız tahkiki olmalı. Araştırmalıyız, öğrenmeliyiz, bilmeliyiz. Yüce Rabbimiz İbrahim Peygamber'in sorgusunu bize anlatıyor. Cenab-ı Hakk'a karşı Allah'ım görmeliyim, göstereceksin bana, imanımın oturması gerekiyor. Kalbim tatmin olmalı. Bizim de kalbimizin tatmin olması araştırmamıza, sormamıza, soruşturmamıza, bilmemize bağlıdır. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun diyor Yüce Rabbimiz. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilmeliyiz ki imanımız kemale ersin. İmanımız kamil olsun, hakiki olsun ki amellerimiz güzel olsun, anlamlı olsun. İlkeli hayat hakiki imanla oluşur. Düzenli hayat, disiplinli hayat gerçek imanla meydana gelir. Gerçek imanın olmadığı yerde her şey sahte olur. Ne kadar ritüelleri yerine getirsek de anlamı olmaz. وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ diyor Yüce Rabbimiz. Ancak bilenler aklını işletebilir. Ancak bilenler anlar. Neyi bilenler? İşte araştıran, okuyan, öğrenen, bilmeye çalışan, soran, soruşturan. Sormaya korkmayalım. İnandıklarımızı soruşturmaya, araştırmaya, sorgulamaya korkmayalım. Niye? Çünkü inanmak için, daha güzel inanmak, daha sağlam iman etmek için araştırıyoruz. İmanımızı kaybetmek için değil, onun için korkmayalım. Şimdi biz sürekli tahkiki iman konusunda ve taklidi imanla insanlar uyarmak konusunda o konuda bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Aklımızı işletelim, fıtratımıza dönelim, fıtratımızla uyumlu Kur'an'ımıza, kitabımıza, Yüce Rabbimizin vahyine dönerek gerçekleri anlayalım, imanımızı güçlendirelim. Yüce Rabbimiz öyle diyor. Kur'an'la iman kuvvetlenir, güçlenir. Biz bütün bunları anlatıyoruz ama adamlar çıkıyor efendim siz neyin çalışmasını yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Neden insanların efendim e, taklidi de olsa imanlarına zarar verecek davranışlar yapıyorsunuz değerli dostlar? Gerçekten iman etmek durumundayız. Biz kimsenin imanına zarar vermiyoruz. Biz hakiki imanın peşindeyiz. Adamlar öyle şeyler anlatıyor ki ne imanla, ne akılla, ne Kur'an'la, ne peygamberin hayatıyla, ne insan fıtratıyla örtüşür. Ama insanlar grup grup bunların peşinden gidiyor. Bu konuda bize uyarmak düşer. Dededen kalan mirasın üzerine oturmuyoruz. Ne yapıyoruz? Bunu sürekli çoğaltıyoruz, büyütüyoruz. Yeni alımlar yapıyoruz, yeni işletmeler kuruyoruz. Daha lüks evler, daha modern evler, daha güzel binekler, arabalar, daha güzel şehirlere taşınıyoruz. Ne için? Daha huzurlu bir ortamda yaşamak için. Dedemizin mirasıyla yetinmiyoruz da babamızdan, dedemizden kalan Din mirasına neden olduğu gibi rıza gösteriyoruz? Neden bunu genişletmiyoruz? Neden bunu anlamaya çalışmıyoruz? Neden daha mütedeyyin, daha mümin, daha Müslüman, daha yardımsever, ibadetinden zevk alan, ibadetinden haz alan, ibadetiyle terbiye olan, ibadetiyle olgunlaşan, ilkeli, düzenli bir hayat yaşayan insanlardan olmuyoruz? Bunları düşünmeliyiz. Düşünmezsek taklidi imanla bin dört yüz senedir süründüğümüz gibi sürünmeye devam ederiz.